Şimdi nereye gidiyoruz?
Dövme yaptırmaya.
Dövme yaptırmaya. Artık gelenek oldu. Gittiğimiz her yerde dövme yaptırıyoruz ama Avrupa'yı niye biz adam yerine koymadık geçen sene?
Neden yaptırmadık?
Neden yaptırmadık?
Bilmem. Aklımıza gelmedi.
Belçika'da yaptırırız diye düşünmüştük ama yaptırmadık. Meksika'da yaptırmıştık. Şimdi bir de Tanzanya'da cesaret edemedik yani. Orası da Afrika olduğu için. Ama burada kesinlikle yaptırabiliriz. Çünkü zaten Tayland dövmecileriyle ünlü ve de çok kaliteli dövme dükkanları var.
Evet.
Bizim gittiğimizde Bangkok'taki en iyi, yani tabii kime göre neye göre olduğunu bilmiyorum da yani yorumlara göre Google'da baktım.
Yorumları iyi olan
Google'da yabancı bir abi en iyi 6 dövme dükkanını yazmış. Biri de bize bayağı yakındı. Hatta pazartesi günü gittik randevu almak için. Pazartesi yaptırmaya gittik. Çarşamba saat akşamüstü 6'ya sadece randevu verebileceğini söyledi. Şimdi de dövmeciye gidiyoruz.
randevumuza gidiyoruz.
Randevumuza gidiyoruz. Ne yaptıracağız diye soruyorsanız hemen söyleyeyim. Burasının bir bira markası var. Aslında fil yaptırmak istiyorduk. Fil bulduk da burasının bir bira markası var, Chang diye. Onların çok güzel bir fil logosu var. Çok iyi bir çizim. O kadar güzel dövme yok neredeyse yani. Fil dövmesi yok. Onu yaptırmaya karar verdik. Bir koluma ben yaptıracağım, bir koluma Gülşah yaptıracak. Son dakika fikri değişmezse. Dövme fiyatını da söyleyeyim. Dövme fiyatı burada şey gibi yapmamışlar. Türkiye'deki gibi yani şu dövmeyi şu kadar yaparım gibi değil. Bir fiyatlandırma var. 15 dakikaya kadar 2500. 15 dakika ile 30 dakika arası 4000 falan değil mi?
Ne kadar uzun süre çalışırsa çalışma süresi.
Evet. Çalışma süresine göre yapmışlar. 7-Eleven'dan bir şeyler alalım mı diyorsun?
Alın.
Hadi alalım. Şimdi meyve suyu içeceğim. Şöyle göstereyim size. Smooth fruit. Bir tane meyve 50, iki tanesi 60. Her şey var. Menüdeki hepsi var neredeyse. Bir tek şunu merak etmiştim. Yok. Neyi yoktu? Ha, mangosteen yokmuş sadece. Mangosteen yokmuş. Abla orada yapıyor. Ama özellikle şeker istemediğimi söyledim. Az önce de tekrardan masajdan çıktık.
<laughs>
Masaj harika bir şey. Harika. İnsan yenilendiğini hissediyor. No sugar please. Thank you. Zaten şekerli meyveler olduğu için şeker koymak pek iyi olmuyormuş. Böyle duymuştuk değil mi?
Evet, zaten dün şey söylemeyi unuttuk.
Dünkü Ice Tea'yi Gülşah içemedi. Evet. İstemeden emin misin? Tadarsın.
Seninkinden tatacağım. Ay çok mayıştım ya.
Çok iyi geldi değil mi? Meyveleri de orada buzdolabında.
Şerbet gibi bir şey de koyuyor ya. Su mu yoksa? Is it water or sugar? Sugar. Tatlıymış. Dragon ve adını tam olarak bilemedim bir şey daha var.
<laughs>
Çok iyi.
Hmm.
Ama ekşili.
Ya.
Çünkü meyvelerin kendi tadı var.
Güzel. Daha güzel.
Çok iyi. Nasıl? Bayağı meyve yiyorsun gibi değil mi? Biraz buz kırıklarıyla beraber. Thank you. It's very delicious.
Thank you.
Dövmemizi hazırlamışlar bile.
Gerçekten çok sistemli. Kaç santim istiyorsunuz dediler şimdi.
Çok sistemli. Evet, biz de yani anlatacağız daha tekrardan falan diye düşündük. Geçen sefer anlatmıştık. Bir geldik, hazırlamışlar bile.
Evet. Hazırlamış her şeyini.
Bir de biz yolda şey düşünüyoruz ya, acaba fikrimi değiştirsek, şunu mu yapsak falan diye.
<laughs>
Ama yani her şeyi hazırlamışlar. Bravo, bravo, bravo. BKK Inc. Khao San Road'un en sonunda burası.
Ve çok gerçekten çok güzel kokuyor. Çok steril.
Çok steril, çok sistemli çalışıyorlar.
Tertemiz bir yer.
Arkada abinin biri ameliyatta mesela. Gülşah'ın arkasında. Ben beğendim.
Ben de beğendim.
İçime sindi. Bu arada inanılmaz çok dövmeci var.
Benim
Her sokakta iki tane dövmeci var ama bu kadar bilmiyorum sistemli çalışan var mı? Gülşah'ın dövmesini çekeceğim. Benimkini çekmeyeceğim çünkü benimki çok acıyor. <laughs> O yüzden
yapacağım benimki kalıcı.
sadece Gülşah'ınkini çekeceğim. Zaten benimki de Gülşah'ınkiyle aynı. Şöyle göstereyim. Dövmeci arkadaşımız da V. Şapkasından görünmüyor ama karizmatik bir arkadaş. Nasıl? Acıyor mu? Benim her zamanki sorularım. Gülşah'ın da her zaman cevabı acımıyor.
Acımıyor.
<laughs> Baksana çok iyi yapıyor ya çocuk. Vallahi helal olsun kardeşim. Ya benim bu gazlarımı anlamıyor kendisi. Görünüyor. Merak ediyor musun?
Evet. <laughs>
Bu arada şurada da süre var. Arkada 38 yazıyor. Yani benimkinin acıması normal tabii ki. Bir bendeki kızarıklığa bak, bir sendeki...
Aşkım benim senin daha yeni bitti.
Gerçekten acıyor ya.
Hiç de acımıyor.
Gerçekten yani. Yani her seferinde bir daha dövme yaptırmayacağım herhalde diye düşünüyorum. Ya da inanılmaz minimal dövmeler yaptıracağım diyorum.
Sonra ilk ben yaptırıyorum. Yine diyorum ki Eser'e hiç acımıyor.
Hiç acımıyor. Sonra Gülşah diyor ki, Gülşah o kadar rahat ki hiç acımıyor diyor ya. Sinek ısırıyor gibi ya. Nesinin ne alakası var? Değişti ya, değişti yani. Ki çocuğun eli çok hafif gerçekten.
<laughs> Thank you.
İyi oldu yalnız.
Çok tatlı. Chang biraz sponsor olmuş gibi. Gidip parasını ondan alalım.
<laughs> Çocuğa bütün kolumdaki tüyleri temizlettim çünkü kötü görünüyordu.
O da çok komik almıştı seni.
Çocuğu.
Paçalı tavuk gibi. <laughs> Mutlu musun?
Evet. Ya bitince çok mutluyum.
Thank you my friend.
Yaparken Nice to meet you, V.
<laughs> Nice to meet you.
Thank you very much.
<laughs>
Thank you very much.
Thank you.
Ne oldu? Makarnaya geçmişsin.
Makarnaya geçtim çünkü. Bana göre değil kesinlikle yemekler.
<laughs> Vallahi ben son bir şansımı denemek istiyorum Pad Thai'de.
Dene.
Ama şu da var. Yani çok iyi bir Pad Thai'ci varmış gerçekten. Michelin yıldızlı Michelin restoranı. Orada bir denemek istiyorum. Şöyle göstereyim kendi Pad Thai'mi. Bu karidesli Pad Thai. Yani
Da domates soslu spagetti.
noodle var. Aslına bakarsan makarna spagettinin falan bir karidesli versiyonu gibi.
Orada makarna 10 lira falan daha pahalı.
Makarna daha pahalı Pad Thai'den. Ya umarım beğenirim.
Çünkü neden? Kendi yemekleri değil.
Pizza yemek için geldim. Son dakikada gene dedim ki lan bir şans daha vereceğim ya Tayland sana dedim. Bakalım şimdi o şansı nasıl değerlendirecek. Gülşen hemen başladı bile. Açız zaten bize. Afiyet olsun.
Sonra güzel.
Güzel mi? Şimdi nereye geldik? Şimdi Chinatown'a geldik. Chinatown, Bangkok'taki Chinatown dünyanın en büyük Çin semti, Çin sokağıymış. Zaten yani bir sokak değil yani. Burası bayağı şehir gibi bakın. Sanki Çin'e gelmişsin gibi bitmiyor yani. Ve de taksiden de çekecektim ama etrafa bakınırken unuttum. Yani bayağı büyük. Biz bir 5 dakika boyunca gelmedik mi gelmedik mi diye bakınırken adam dedi ki tam merkezi burası dedi. Orada indirdi bizi. Şimdi değişik ara sokaklarda gireceğiz. Gerçekten ilginç bir Çin şehri olmuş burası.
Sürekli önüme çıkıyor şu an. Bir tane alayım diye.
Gülşah az önce <clears throat> tam da alnına <laughs> fotoğrafı da koyarım.
Bunu koyarsın videoyu.
Kuş yaptı da. Ama çeksek bize hakkımızı vermezler ki yani. Verirler mi? Yabancı bir şehirde kalırsa.
Ne bileyim ben.
Ya her yerde çok ilginç altıncılar var böyle çok. Yani olayı bu mu yani burasının? Altın mı? Şu an Altıncılar sokağında da olabiliriz. Sol tarafa doğru seyirtelim mi?
Altıncılar ve sayısal lotolar. Ha?
Sol tarafa doğru girelim mi? Nasıl?
Şimdi Chinatown'da ne varmış? Hemen söyleyeyim. Chinatown'da her şey var. Ne var? Her şey var.
Ya bu kedilerin kuyruklarını niye kesiyorlar ya?
Evet, bu çok ilginç gerçekten. Dün de bir tane kuyruğu kesilmiş kedi görmüştük, şaşırdık.
Yana gel.
Bayağı Eminönü gibi, değil mi?
Evet.
Tam Eminönü.
Kapalı çarşının oraları.
Şimdi ayakkabıcıların, terlikçilerin olduğu sokaktan geçiyoruz. Fiyatlara bakmıyoruz. Çünkü ihtiyacımız yok diye ama bir iki bakarız sizin için. Charmcı. Sadece charm satıyor. Charmlar ne kadar biliyor musunuz? 15. 15 yani 10 lira falan. 10 tanesi de 100. Acaba ben kendime nasıl bir charm alsam? Bu güzeldi. Seçtin mi? Ben seçtim bunları.
Ben de seçiyorum.
Bir tane almak yerine 10 tane almaya karar verdim. Ne bu? Kuzu mu?
Köpek poposunu dönmüş.
Oh, <laughs> çok iyi. Ama inanılmaz çeşidi var ya. O ama dikleme oluyor.
Çok saçma.
İkinci aldığımız ne oldu? Bu bileklikler.
Blanklik.
Chinatown'a gelip artık bir şey de beğenmeyiz falan diye düşünürken. Ne oldu? Koş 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 koş. Burası da farklı yeri. Allah Allah, ne kadar büyük hakikaten. Gez gez bitmiyor. Motorcular da başa bela. Chinatown bence en gereksiz yer. Çünkü Eminönü ile yarışır sadece. Bence Eminönü ile yarışan bir yer yani. Akşam saatlerinde bir gidelim bakalım. Görelim. Şu an ben yani buraya gelmesek de olurdu. Dün iyiydi ya. Şimdi size bir şey göstereceğim. Bakın bu çok büyük ihtimalle bütün yol boyunca vardı şu büyük boru. Foseptik. Çok büyük ihtimalle bana sorarsan.
Yani nasıl gömüyorlar ki?
Zaten çok derinde değildi yani. Foseptik çukurları bayağı yere yakın. Yani bizde de öyle ama bunlarda koku da çok. Ve de işin en garibi de şu karşıda gördüğünüz elektrik bağlama şeyleri, noktaları. Şuraya bak, inanılmaz. Allah muhafaza, birinin kimsenin elektriği de gitmiyor. Ve bu kadar fazla şey varken, yani klima varken çok garip.
Ne?
Şu karşıdaki restoran çok hoş. Otelin restoranı. Niye foseptik olduğunu düşündüm. Bak ileride yere giriyor oralar. Yani o yüzden foseptik olduğunu düşündüm. Tamamen kendi saçma bilgim.
Buradaki Çin mahallesi Chinatown gerçekten manyaklık derecesinde büyük tabelalarla dolu ya. O yüzden mi acaba bu kadar ilgi çekici diyeceğim. Bakın göstereyim. Şu an bu yolun sonunda böyle göz alıncaya kadar kocaman büyük tabelalar var. Ve Chinatown'un merkezine yaklaşık bir 7-8 dakikalık yürüme mesafesindeyiz yani. Her yer böyle, inanılmaz. Çok garip. Ne var derseniz yani anlayabildiğim hiçbir şey yok. Her yer motor. Çok yaşa.